Merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Sizlere daha önce bahsetmiş olduğum Instagram sayfam üzerinden paylaşacağım haftalık ve aylık programları paylaşmadan önce YKS ve LGS sınavları hakkında sizlere küçük genel bilgiler vermek istiyorum. YKS, lise öğrencilerinin herhangi bir ön lisans veya lisans programına yerleşebilmek için girmek durumunda olduğu bir sınav sistemidir. YKS sınavı baktığımız zaman iki basamaktan oluşur. Bunlardan ilki TYT sınavıdır, ikincisi AYT sınavıdır. İlk sınavdan bahsedeyim biraz. TYT sınavı. İlki temel yeterlilik testi dediğimiz TYT sınavıdır. Burada öğrencilerin bilgilerinin temeli ölçülür ve genellikle 9 sınıf konularından sorular karşımıza çıkar. Burada amaç dediğim gibi biraz daha bilgilerin temeli olacağı için, ölçüleceği için bir tık daha AYT'ye göre kolay sorular karşımıza çıkabilir. TYT'de karşımıza Türkçe, temel matematik, sosyal ve fen bilimlerinden toplamda 120 soru karşımıza çıkar ve bunları 135 dakikada çözmemiz bizden istenir. AYT alan yeterlilik testi dediğimiz bizim alanımıza dair ileri seviyede bilgilerimizin ölçüldüğü bir sınav sistemidir. Burada öğrenciler işte sözelse eğer bir öğrenci sözel puanla ölçülmesi için sözel dersleri sınavına girecektir. Sayısalsa öğrenci sayısal derslerinin puanının ölçülmesi için sayısal derslerden sınava girecektir. Bu şekilde aynı şekilde eşit ağırlık ve dil puanı da elde edilecektir. Bir öğrenci ben bütün puan türlerimin hesaplanmasını istiyorum diyorsa eğer burada bütün sınavlara girecektir ve istediği puan türünden tercih yapacaktır. Peki bu iki sınava girdik. Puanımız nasıl hesaplanacak? İlk basamak olan TYT'nin %40'ı, ikinci basamak olan AYT'nin ise %60 alınarak bizim YKS puanımız hesaplanmış olacak. Evet, TYT ve AYT hakkında ufak tefek genel çizgileriyle bilgilere sahip olduk. Peki gelelim şimdi Instagram üzerinden paylaşacağımız aylık ve haftalık programları nasıl ilerleteceğimize. Şimdi aylık ve haftalık programları biraz açmak istiyorum. Aylık programda bizim bir ay içerisinde görmemiz gereken konular yer alacak. Haftalık programda da örnek olarak tabii ki bunu her öğrenci kendisi için tekrar planlayabilir. Sadece çizelge örneği gibi veya ben planlayamam diyen öğrenci de benim paylaşmış olduğum program üzerinden gidebilir. Aylık programdaki konuların haftalık olarak dağıtımını göreceğiz. Çok böyle saatlik bir program olmayacak haftalık program. Bir tık daha işte konuların ilerletilmesine yönelik gün dağılımı olan bir program olacak. O yüzden isteyen öğrenciler bunlardan faydalanabilir. Aylık ve haftalık programla ilerledikten sonra yıl içerisinde öğrenci oraya küçük notlar alacak. İşte eksik olduğu konular, oturmayan konular veya tekrar dönüp konu tekrarı yaptığında eksik bulduğu konuları not alarak ilerleyen zamanlarda hangi konularda eksik olduğunu, hangi konuların tam oturduğunu görmüş olacak. Yani bu şekilde sağlıklı bir şekilde ilerleme kaydedeceğiz.
Programda da bahsedecek olduğum en önemli kısım bizim için aslında paragraf ve problem kısmıdır. O yüzden her gün 20 soru paragraf, başlangıç olarak diyorum tabii ki, 20 soru paragraf, 20 soru da problem çözmeye gayret edeceğiz. Bunları çözmemiz gerekecek. Atladığımız kısım olursa bunları zaten hafta sonu bizim için büyük bir zaman dilimi olduğu için hafta sonuna genelde planlamış olacağız ve orada halletmiş olacağız. İkinci önemli noktaysa bizim için zamandır tabii ki. Yani bir öğrenci hangi branştan kaç soruyu ne kadar sürede hallettiğini bilmesi gerekiyor. Aşağı yukarı da olabilir tabii ki bu. Başlangıçta bunu böyle gayri ihtiyari işte göz ucuyla saate bakarak yapabilir. Ama ilerleyen zamanlarda denemeler de bizim için çok önemli olduğu için bir soruyu kaç dakikada çözdüğünü öğrencinin bilmesi gerekir. En azından branş bazında. Bunlar paylaşacağım ufak detaylar. İlerleyen zamanlarda test teknikleri ve sınav taktikleriyle ilgili yine videolar gelecek. Burada ufak bir bahsetmek istedim. Bu şekilde AYT ve TYT'ye birlikte hazırlanmış olacağız. Siz de eğer böyle işte oturmayan kısımlar varsa DM üzerinden, mail olarak veya YouTube üzerinden ulaşabilirsiniz.
Instagram
Gelelim LGS'ye. LGS, liselere geçiş sınavı olarak adlandırdığımız bir sistemdir ve burada öğrenciler sadece 8 sınıf konularından sorumlu olurlar. Sınavda öğrenciler 6 dersten sorumludurlar. Bunlardan ilk 3 temel ders dediğimiz Türkçe, matematik ve fen bilimleridir. Diğerleri ise inkılap, din kültürü ve İngilizcedir. LGS sınavı iki oturumdan oluşur.
Bunlardan ilk
İlki sözel oturumdur. Burada karşımıza sözel dersler çıkar. Yani nedir bu dersler? Türkçe, inkılap, din kültürü ve İngilizce derslerinden sorular karşımıza çıkar. Toplamda 50 soru karşımıza çıkacak ve bunları bizim 75 dakikada halletmemiz beklenecek. Diğer oturum sayısal oturumdur. Bu oturumda ise karşımıza sayısal dersler çıkacaktır. Yani nedir bunlar? Matematik ve fen bilimleri. Burada da karşımıza toplamda 40 soru çıkacak ve bunları 80 dakikada çözmemiz beklenecek. Gelelim nasıl çalışmalıyım kısmına. LGS için haftalık program üzerinden ilerleyeceğiz. Burada Türkçe, matematik, fen bilimleri dersleri ağırlıklı olmak üzere İngilizce, din kültürü ve inkılap derslerinden de yine çalışmalar koyarak yıl sonuna kadar konularımızı halletmiş olacağız. Türkçe, fen bilgisi ve matematik derslerini neden sürekli söylüyorum? Çünkü bunlar LGS'de katsayısı yüksek olan derslerdir. Aynı zamanda konu yoğunluğu da çok fazladır. Tabii ki bizim için inkılap, İngilizce ve din kültürü de çok önemli derslerdir. Fakat konu yoğunluğu bazında bu üç ders bizim için daha çok önem teşkil etmektedir. Tabii ki diğer derslere de gereken önemi program içerisinde vereceğiz. Tabii ki LGS öğrencileri için de teknik ve taktiklerden bahsedeceğiz. Fakat burada başlayan öğrencilerimiz mutlaka vardır. Onlar için ufak tefek şeylerden bahsetmek istiyorum. LGS sınavında karşımıza çok sık duyacağımız yeni nesil sorular çıkacaktır.
Yeni nesil sorular artık bizim sadece bilmemizi gerektiren değil de bildiğimizi anlamamız, anladığımızı yorumlayıp sınava aktarmamız gereken farklı soru tarzıdır. Yeni nesil sorularda bizim için önemli olan neydi? Anlamak, yorumlamak, bunu kağıda aktarmaktı. Bu yüzden bizim için önemli olan paragraf sorusu çözmek bol bol, aynı zamanda kitap okumak olacaktır. Çünkü anlayıp yorumlamak artık bizim için bir tık daha hız kazanması gereken konu şu aşamada. O yüzden hız kazanmak için de bizim için önemli olan şey paragraf sorularıdır ve aynı zamanda kitap okumaktır. Öncelikle öğrendiğimiz konular otursun, daha sonrasında yeni nesil soruları tabii ki çözmeye başlayacağız. İkinci konu bizim için tabii ki zaman. Yine bir öğrencinin bir branştan bir soruyu kaç dakikada çözdüğünü öğrenmesi gerekir ki bu işte bize bir tık daha artık şey bilgisi verebilir ilerleyen zamanlarda. İşte Türkçe iyi, çok hızlı hallediyorum, matematikte biraz daha yavaşım, bunu hızlı halletmem gerekir şeklinde o işte hafta sonu oluşan boşluklarımızı da bunları değerlendirebilelim. Sınavda bir tık daha artık hızlanabilelim. Bu bizim için çok önemli olacaktır. Bu yüzden soru çözerken mutlaka yine dediğim gibi göz ucuyla da olsa bir saat kontrolü yapalım. Kaç dakikada başlamışız, kaç dakikada bitmiş şeklinde ufak tefek notlar alalım. Bunları da gözlemlemiş olalım. Az önce yeni nesil sorularla ilgili bahsetmiş olduğum kaynak kısmına geçeceğim. Kaynak da çünkü bizim için çok önemli. Burada öğrenciler hemen zor kaynaklar edinerek çözmeye başlamasınlar. Çünkü dediğim gibi yeni nesil sorular bizim bir tık daha alışık olmadığımız sorular olduğu için zaten bize zor gelecek. Zor da kaynak alırsak bizim tamamen motivasyonumuz düşmüş olacak. Bundan kaynaklı zor kaynaklarla değil, en az iki kaynak alalım. Bunlardan biri bir tık daha konuyu öğrenmemize yardımcı olan kaynaklar olsun. Diğeri de bizim kendimizi artık konuyu öğrendikten sonra bilgilerimizi ölçecek seviyede bir zor kaynak olabilir. Tabii bu sizin seviyenize bağlı. Eğer öğrenci zor kaynaklarla ilgili soru çözmekte bir sıkıntı yaşamıyorsa bir tanesi orta seviye, diğeri zor bir seviye kaynak olabilir tabii ki. Ama öğrenci geçmişten kaynaklı eksiklikleri varsa ilk alacağı kaynak mutlaka kolay, düzeyini ölçen bir kaynak olsun. Diğeri de bir tık daha orta seviye bir kaynak olabilir. LGS ile ilgili şu aşamada vereceğim bilgiler bunlar. Programları, aylık ve haftalık programları Instagram sayfası üzerinden paylaşacağım. Bu yüzden mutlaka her hafta Instagram sayfasını kontrol edin diyorum. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.